Bu beta'nın span'i de bütün R'yi veriyorsa bu ise Beta is a basis. Yani hem linear independent olacak hem de içindeki bütün vektörleri bununla üretebileceğim. Basis'in kelime anlamına dönüyorum yine burada. Baz. Ne demek yani? Bir şeyleri baz almak dediğimiz şey var ya, işte sen bunları baz alırsan bütün R küpü aslında anlamış olursun. Bunları anladın, hepsini anlamış oldun. Baz almak demek aslında teknik olarak. Dimension dediğim şey de bu bazın içindeki eleman sayısı. Hadi kardinalite olsun da yani. Şu is called the dimension of the O da boyut derken zaten hep anladığımız şey değil mi? Biz çocukluğumuzdan beri uğraştığımız şeyler bunlar. Bir line'dan bahsediyorsam derim ki bu bir boyutlu. Bir düzlemden bahsediyorsam yer yüzeyinden ya da ne bileyim tahta yüzeyinden, telefon ekranından bahsediyorsam iki boyutluyum. Şuraya baktığım yerden bahsediyorsam üç boyuttayım. Dördü ve yukarısını biz hayal edemiyoruz. Reel uzaylar için. Hiçbir uzay için hayal edemiyoruz. Ama gerçekte varlar. Yani dört komponentli vektörleri kurayım, reel olsun bütün komponentleri. Var dört boyutlu bir uzay.
Muazzam.
<laughs> Var yani. Sonsuz boyutlu vektör uzayı da var. Bunların hepsi var. Bunların örneklerini yine konuşacağız. Basis'in olayı şu. Sen bana V'den hangi vektörü verirsen ver, biricik katsayılarla yazılır bu B'nin elemanlarıyla o vektörler. En klasik, en standart örneği utanmadan burada yapacağım şimdi. R küp bir sıfır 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 bir sıfır ve sıfır sıfır bir ile gerilir. Bu bizim klasik kullandığımız koordinat düzlem çizimi. Yani ben burada sıfır sıfır iki falan filan alsaydım da o koordinat düzleminin hafif esnetilmiş olacaktı ya da daraltılmış olacaktı. Bunlar değişecekti ama bu standart kullandığımız herhangi bir yerde standart baz demiyorsa bir sıfır sıfır sıralı olmalı bu arada. bir sıfır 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 bir sıfır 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 bir olacak. Baz dediğim şey de bu bir küme aslında. Elemanların sırası önemli değil. Ama bir de ordered basis dediğim bir şey var. Bu da şeyi anlamak için. Mesela ben sana dersem ki üç beş yedinin koordinatları ne? R küpün içinde. Dersin ki üç, beş, yedi sırayla dersin bunu. Bunu sırayla diyebilmek için işte bunları sıraya koymak zorundayım. Sıralı ordered basis olarak standart bazımız bu. Herhangi bir vektör söylediğinde onun koordinatları biricik işte. Bunun kaç katı, bunun kaç katı, bunun kaç katı toplamı diye yazılacak ya bütün vektörler. Oradaki işte bunun kaç katı dediğim o vektörün birinci koordinatı. Bunun kaç katı dediğim ikinci koordinatı. Bunlar değişse de o fikir değişmeyecek. Şunu yapalım mesela. Aynı zamanda bu eksi bir sıfır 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 bir sıfır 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 bir ile de girilir. Bunun eksilisini aldım. Bir şey değişmedi. Hala independent var. Hala bütün uzayı geriyorlar. Bu sefer ne olur üç beş yedinin koordinatları?
Eksi üç.
Eksi üç, beş, yedi oldu. Bu kadar. Sadece verilen her şeyi bir takım kombinasyonlarla yazabiliyorum. O yazdığım katsayılar bana lazım. Bak üç, beş, yedinin koordinatları diyorum ama eksi üç diyorum birinci koordinatını. Çünkü öbür taraftan bakmışım. Yani şeyi böyle çizmişim sistemi. X'in pozitif tarafından bakacağım, negatif tarafından bakmışım. Bunu işte bir, iki, üç, bir, bir, bir ve sıfır, sıfır, bir de üretirim bütün uzayı. Şu an uydurdum. Çok yüksek ihtimalle doğru uydurdum ama. Bakalım hemen olacak mı? Ne dedim ben? bir, iki, üç, bir, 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 sıfır, sıfır, bir. Şimdi şu ikisinden bunu üretebilir miyim diye bakıyorum. Bunu bir şeyle çarpsam, bunu bir şeyle çarpsam topladığımda ilk iki koordinat fix kalacak değil mi? Mesela iki ikiyi elde edebilirim. bir ikiyi asla elde edemem bunlardan ilk iki koordinatta. Demek ki bunların üçü birbirinden independent. Şimdi bu iki vektörün birbirine independent olduğunu görmem zaten daha hızlı. Herhangi iki vektörün independent olduğunu anlamak için gidip definition'a bakıp definition nerede? Ha, gidip definition'a bakıp kasılmama gerek yok. Bu fikri biraz evrilttiğimde iki vektör için baktığımda bu bunun skaler katı değilse independentlar. Çünkü nasıl dependent olsunlar ki? Bu ikisi birbiriyle independent aşikar gördüm. Ondan sonra bu ikisinden bunu elde edemiyorsam bu da bunlarla independent demektir. O zaman bu üçü komple üçü şeklinde oluşturduğum kümeye a linear independent set derim. Independent olup üç elemanı olan her şeyde R küpü oluşturur. Öyle güzide bir teorem var. O teoremi gene konuşacağız. Burada bakarsam da mesela bir, iki, üçün koordinatları ne diyorum? bir, iki, üçün birinci koordinatı bir, ikinci koordinatı sıfır, üçüncü koordinatı sıfır. Tek bir biçimde yazılabilecek her vektör. bir, iki, üç zaten bir, iki, üç diye yazılabildiği için demek ki bundan bir tane, bundan sıfır tane, bundan sıfır tane alacağım, bitecek olayı. Ondan sonra mesela iki, üç, dördü nasıl yazarım? Koordinatları bir, bir, sıfır olacak. Bu ikisinin toplamı çünkü. Tamam. sıfır, bir, iki, eksi bir, bakayım yok sıfır, bir, iki, bir, eksi bir, sıfır ile yazarım. Başka türlü de yazamam. Bunların biricikliği falan filan da var. Bunlar çok kanıtlanması gereken şeyler de şu an bizim pozisyonumuz o değil. Yani fikri bir özet geçeyim. Akşam derste şu videoyu şey yapıp projeksiyonla yansıtıp özet geçme şeyinden kurtulsam mı acaba? Nasıl?
Mükemmel. Bilmiyorum.
Peki basis dedik. Basis'in eleman sayısına dimension deniyor dedik. Şimdi e, şöyle bir şey düşünelim. Let V be a vector space of dimension K. K boyutlu bir tane vektör uzayım olsun. Bununla ilgili şunu söyleyeceğim.
Çeşit çeşit bakma metodu var. Şimdi if S is linearly independent and S'in ürettiği şey V ise then S is a basis of V. Bunu zaten biliyorum, değil mi? Bu, bu basis'in tanımı. Bu noktadan sonra dimension diye bir şey anlamış oldum S'teki eleman sayısında. Bu birinci bakış açısı. İkinci bakış açısı if S has K elements and tam K tane elemanı var ve span ediyorsa then yine S is a basis. Eğer linearly independent ve eleman sayısı K ise then S is a basis. Yani bu K sayısının bir önemi var.
Independent.
Evet. Independent olan K tane şey uzayı germek zorunda. Span eden K tane şey independent olmak zorunda. Dependent olan K tane şey bütün uzayı geremez. Buradan hareketle ortaya çıkan işte bana bir tane e, vektör uzayı verilmiş, onu, onun bir bazını bulayım. E, işte mesela dört beş tane vektörle gerilen bir uzay verilmiş, onun bir bazını bulayım soruları var. Bu soruları da akşam inceleyeceğiz İnşallah. Basis construct etmek diyor. Tamam, o aynı şeyi söyledi. Dimension'ın aslında daha yeni söyledi. Ben orayı resim ettim. Ha, koordinat dediğim şeyler. Şimdi koordinat diyelim. Şunu söylüyorum. Beta, let beta, işte bunların ismini yine şöyle W bir diyorum. W K, be a basis of V. V diye bir vektör uzayım var. Onun bir tane basis'ini almış. Buradan sonra bildiğim şey ne? For any V in V. Herhangi bir vektörü bunlarla yazabileceğim dedim, değil mi? There exists unique C I, yani constantlar fixed'tir dedim ya. I de birden K'ye kadar, yani K tane constant var. Öyle ki such that ne yapıyor onlar? V'yi o şekilde üretiyorlar. C bir, W bir, C iki, W iki vesaire. C K mıydı? K tane var. W, V vektörünü yazmanın bu constantlar dışında bir yolu yoktur. A basis demeyecektim, an ordered basis diyecektim. Yerlerini değiştirmek çünkü benim için önemli bir şey değil şu anda. Sadece bir bazım var. O baza bak göre baktığımda bazın şu vektörün bu katı, şu vektörün bu katı diyerek biricik biçimde ifade ediyorum her vektörü. Bunun biricikliğini ne şekilde söylerim? Diyelim ki bir tane daha gösterim olsun. D birden D K'ye kadar katsayılarla. O ikisinin farkını alayım sıfır. Değil mi? W'ların lineer kombinasyonu sıfır etti. Ama bu bir baz, yani linear independent. Demek ki bütün katsayıları sıfır olmalı. Demek ki C bir eksi D bir sıfır, C iki eksi D iki sıfır. Hepsi sıfır.
Evet.
Tamam. Çok iyi. Koordinat, ha, koordinatın tanımını yapmamışım ki. Ben şu V vektörünün beta bazındaki koordinatları diye bir gösterimim var. Bu şu kolon matrisi. C bir, C K. K-dimensional bir vektör uzayında koordinat matrisleri bir, e, K çarpı bir matrisler oluyor, kolon matrisler. Çünkü artık böyle bir şey konuşabilirim. W'ları bir kenarda kafamın bir yerinde tutuyorsam koordinat diye bir şeyden bahsedip bütün vektörlerden bahsedebilirim özgürce. Ondan hemen sonra koordinat change matris geliyor olması lazım. Gelmiş gerçekten. Şimdi iki tane bazım var. O teorem kıymetli bir teorem çünkü teoremin kanıtı yolu öğretiyor. Bazdan baza nasıl transition matrix dediğimiz bir şey var ya, bazdan baza nasıl geçerim yolunu öğretiyor. Bunu mutlaka bir problemini çözmek lazım akşam.
Onu yazmadık ama. Not defteri nerede?
Yazmadım değil mi? Cebimde.
Onu alayım da onu yazayım. Coordinate matrix miydi?
E, transition matrix. E, şimdi şunu söylüyor o olayda. Kitapta böyle büyük B, büyük süslü B falan kullanmış şey için, bazıları için. Ben öyle süslü şeyler yapamadığımdan ne kullanayım? E, alfa kullanayım. Alfa bir tane baz olsun. Öbürü de beta olsun. Aynı sayıda elemanlar olacağına eminim. Bunların ikisi aslında şurada şu sayıyı farklı alıp ondan sonra bunların eleman sayısı aynı olacak kanıtını falan yapmak lazım. Şu an yapamayacağım bunları hiç. N tane burada var, N tane burada var. İkisi de baz. Bases of V. Bir tane vektör uzayı var. Bu arada basis'i i ile yazarsam tek, tekil bir bazdan bahsediyorsun. E ile yazarsam da çoğulu. Okunuşları da değişik ama okuyamıyorum. Bases deniyor galiba. Neyse. Konumuz o değil. Alfa beta iki tane baz olsun. Şunu söylüyorum ben. There exists a unique invertible matrix P such that Şunu söylüyorum. Herhangi bir vektörün, bu sefer vektöre V de diyemeyeceğim. U diyeyim. U vektörünün alfadaki koordinatlarını bulmak için beta'daki koordinatlarını bir invertible matrisle çarpmam gerekir. Ve bu invertible matris biriciktir. Neye göre biricik? Alfa ve beta'yı biliyorsam biriciktir. Mesela bunu buradan çarpacak olsam da bu matrisin inverse'ü işte gene biricik. Koordinatları birbirine çeviren bir şey arıyorum. Şimdi bunu nasıl yapıyorum? Nereden alıyorum bu fikri? Bu şu demek. Böyle bir matrisin varlığını göstermem lazım aslında. Tabii ki kanıtını yapamayacağım şu an ama öyle bir matris var ki hadi var olduğunu kabul edelim. Bu matrisi nasıl bulacağım? Onu düşünüyorum ben şu anda. Herhangi bir vektörün beta'daki koordinatlarını alıp alfadaki koordinatlarına convert ediyormuş. Şimdi o zaman e, ben mesela V bir için bakayım buraya. V bir için bakmayayım. Hop hop. W bir için bakayım. W birin alfadaki koordinatları ne olacak? P matrisi çarpı W birin beta'daki koordinatları. W birin beta'daki koordinatları ne? Beta'ya bakıyorsun. W birden W N'ye kadar. W birin koordinatları olsa olsa bir sıfır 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 olur. Değil mi? bir sıfır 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 sıfır. P matrisi ile ilgili elimde böyle bir bilgi var. Aynı şey devam ediyor. Dahası da var. Şu da var mesela. P matrisiyle sıfır bir bilmem neleri çarpsam bu sefer de W ikinin alfadaki koordinatlarını elde etmeliyim. Çünkü bu W birin, W ikinin beta'daki koordinatları. Bu tip n tane ilişkim var değil mi? En sonunda geleceğim sıfır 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 bir ile çarpacağım. O da W N'nin alfadaki koordinatlarını vermeli olduğunu anlayacağım. Peki şimdi şu matris çarpmasına bir göz gezdirelim. P diye bir tane matrisim var. Bu arkadaşın adı P olacak. Bunun birinci satırını isimlendireyim. P bir diye. Satırını isimlendirdim. Sütununu isimlendirdim. Onu da P diye isimlendirmeyeyim. Ayıp olmasın. C diye isimlendireyim. Birinci sütununun ismi bu matrisin C bir olsun. İkinci sütunu işte C iki bilmem ne. Toplam n tane sütunu var, C N olsun. Bu C bir demek ne demek? N tane komponent olan bir kolon matris, bir kolon vektör aslında. Şimdi ben e, P matrisini komple bir sıfır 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 ile çarptığımda ne yapmış oluyorum? Şu satırı aldım. Sadece birinci entry'si. Birinci entry'si. Şunu yazalım. bir sıfır sıfır. Bir tanesini de görelim, bitecek her şey zaten.
Bu satırı aldım, bununla çarptım. Ne yazdım?
Direkt şey
C bir. C birin birinci matrisi. Sonra ikinci satırı aldım, bu kolonla çarptım. Ne geldi? A A. Sonra C bir üç, sonra en son C bir M geldi. Bu neydi ama benim vakti zamanında bakışım? W birin alfadaki koordinatlarıydı, değil mi? P matrisinden bunu çarpınca W birin alfadaki koordinatlarını veriyordu. Demek ki yapmam gereken tek şey W bir vektörünü alıp alfadaki koordinatlarını el yordamıyla bulup onu bulmayı biliyorum, değil mi? W bir eşittir diyeceğim. V birin bir katı bilmem ne, V N'nin bir katı. O katların kaç olduğunu bulacağım sadece. Zaten biricik biliyorum çözümünün olduğunu. W birin alfadaki koordinatlarını bulacağım. Ondan sonra birinci kolona onu yazacağım. İkinci kolona öbürünü. Bunu katiyen ezberlemeyeceğim. Çünkü eğer ezberlersem ya bazen P yerine P inverse'ü bulurum ya saçma sapan hareketler yaparım. Bu sefer işte ne bileyim U'nun koordinatlarını yazarım, burada dikine yazarım, bir şeyler var, kafalar komple karışır. Olay şunu her zaman yazacağım hareket ederken. Ne yaptığını bileceğim ben bu matrisin. Şu matrise ne söyleniyor? P'nin ismi transition matrix from nereden nereye transit nereden nereye transition diyorduk ona?
Alfa. İşte beta'dan alfaya.
Beta'dan alfa'ya. Beta'daki koordinatları alıyor, alfa koordinatlarına convert ediyor. Bunun şu tanımını bileceğim ben. Bu tanımı asla unutmayacağım. Ondan sonraki şu hikaye işi kolaylaştırmanın bir yolu. Sadece P'yi bulmanın bir yolu. Ama P ile ilgili herhangi yapacağım işte hep bu tanımı düşüneceğim. Başka hiçbir şeye gerek yok.
Peki bir şey, bir soru soracağım. P transition şey P'nin şeyini alsam ben. Ee, transition matrix from alpha to beta mı olacak o zaman?
P'nin inverse'ü. Aynen.
Evet, P'nin inverse'ünü alırsam aynen.
Inverse P inverse de transition matrix from alpha to beta.
From alpha to beta. Aynen.
İkisi de biricik bunlar. Çok güzel, bu işi de hallettik.
Aynen.
Burada bu konu vardı. Başka ne vardı? Koordinat yazma falan filan şeyleri var. Bunlar exercise'larla yapılacak şeyler. Burada subspaces associated with a matrix diye bir konu var. Syllabus'ta da var. O da şu demek: row space, column space, bir de solution space. Bunları hemen yazalım. Bunun çeşit çeşit yolu var. Hangisini öğrettiklerini açıkçası bilmiyorum. Yaptım bilmiyorum. Peki ne demek? Let A n by n F field üzerinde bir matris olsun. Bu matrisin row space'i neler konuşacağız? Birincisi row space.
Ya zaten name says it all. Yani row space diyorum, değil mi? Row'larında bunun nasıl vektörler var? N boyutlu, değil mi? N tane kolonu varsa N komponentli vektörler var row'larında. O vektörlerin ürettiği subspace bu kadar. Yani ne? Row bir, bilmem ne, row n. N tane row var. Bu row'ların ürettiği space'e row space diyorum. Bunun dimension'ı da özel bir isim veriliyor. Row rank deniyor. Column space, o da column'ların ürettiği şey bağlısı. M tane mi column var? Yok. N tane column var, değil mi? Bunun dimension'ı da column rank. Column space yaptılar mı bilmiyorum açıkçası. Bunun en doğalı row space yapmaktır. Çünkü sen bir matrisin column space'ini merak ediyorsan o matrisin transpozunu alırsın. Row space'ine bakarsın. Tamam mı? Row space işini çözüyor bunun. Bir tane de solution space var. Şimdi bir dakika, şu span'ler kimlerin subseti, onlara bakalım. Bu kimin alt uzayı? Ee, field row'lar neydi? N boyutluydu, değil mi? bir çarpı N.
Bir çarpı N boyu.
Şu yine field M çarpı bir. Her bir kolonda M komponentli şeyler var.
Aynen.
O zaman M çarpı bir, M çarpı bir diye yazınca kolon vektörü. bir çarpı M diye yazınca row vektörden bahsediyorum. Solution space de nasıl? The space of solutions of A X equals zero as a matrix. Bunların hepsi matris. Zero da matris. Şimdi A ile X'i çarpmak için neredeyim o zaman? X M çarpı bir bir ne olabilir?
Şey,
A ile X'i çarpacağım. X yani N çarpı bir kolon vektör. Yani şurada.
aynen.
Hayır.
Bir n çarpı bir çarpı n olması lazım.
Yok, bu M çarpı N, o N çarpı bir. Bu da N çarpı bir olacak, değil mi?
Aynen.
Burası N çarpı bir. Şurada M çarpı N.
Bir çarpı.
Tamam. N çarpı bir yani kolon vektörle çarpıyorum. Bu space'te, şimdi bunu yapıyorduk ya zaten lineer denklem sistemlerini çözerken işte free variable'lar bilmem neler çıkıyordu. İşte orada aslında bir vektör uzayı geliyorduk biz. İşte fundamental solution'lar buluyorduk. Birine bir birine sıfır veriyorduk üreticilerin de bir şeyler çıkıyordu falan. O aslında bunun hikayesiydi. Bu x'lerin çözümleri aslında gerçekten de bir uzay verir. Neden verir? Bugün senin notların arasında gördüm. Ne biliyorum ben? A matrisiyle x bir artı x ikiyi çarpsam A x bir artı A x iki. x bir sıfırın çözümü ise x iki de sıfırın çözümü ise sıfır artı sıfır, sıfır matris. Ondan sonra bir skalerle çarpsam o skaleri ha A ile çarpmışım ha x ile çarpmışım. Değişen bir şey olmaz. O Skalerle sıfır matrisin çarpımı sıfır matris vesaire. Bütün gerekli özellikleri sağlıyor bunun solution seti. O yüzden o bir vektör uzayı. Kimin vektör uzayı? Ee, o da yine F N çarpı bir matrix subspace. Bunlar bazen kolon yazıyoruz, bazen yan yatırıp yazıyoruz. O kadar büyük meseleler değil. Soruda belirtilir yani. Nerede arayacaksın çözümleri? Yani böyle koordinatlı bir şeylerle verebilir, ne bileyim bilmem bir vektörün transpozu verebilir, her şeyi verebilir. Onu da kendisi bilir. Solution space'imiz de bu. Peki bir şey daha soracağım.
Bunun dimension'ı var mı?
Ha?
Bunun dimension'ı var mı?
Bunun dimension'ın özel bir ismi yok. Öyle bir isim duymadım yani. Bir dimension mutlaka olacak. O da şeylerin sayısı olacak işte. Free variable'ların sayısı olacak. Onu da şuraya bir ufak not düşelim. Bunun dimension'ı number of free variables. Şurada. Row space, column space, solution space dememizle bitti bu hikaye. Inner product'a bir nefes alıp geçelim. Ha?